Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yavru köpeğe nasıl bakılır size bunu anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz sizi bekletmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şunun başında da söyleyeyim. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim, buyurun. Şimdi arkadaşlar, yavru köpek aldığınızda en önemlisi yavru köpeği ilk edindiğinizde dikkate almanız gereken birçok ayrıntı bulunur. Ancak ihtiyaçlarını anlamak için en başından kendinize zaman tanımanız köpeğinizi fiziksel ve duygusal sağlığının ilerlemesini sağlayacaktır. Köpeğinizin sağlık ve sıhhati ile ilgili ihtiyaçlarını etkileyecek özellikle ırk, ırkı ve yaş gibi birçok faktör bulunmaktadır. Beslenme gereksinimlerinden egzersiz ve bakıma kadar her şeyin köpeğin özellikleri dikkate alınarak göz önünde bulundurulması önemlidir. Şimdi arkadaşlar size şunu anlatayım. Köpek egzersizi. Hemen anlatıyorum. Tüm köpeklerin egzersiz yapmaya ihtiyacı vardır. Evet. Ancak egzersizin miktarı ve türü yaşlarına, büyüklüklerine ve ırklarına göre değişir. Egzersiz yapabileceği bir alan ve zaman aralığının olmasına dikkat edin. Köpeğin yürüyüşleri yalnızca tuvalet zamanı olarak düşünülmeme, düşünülmemelidir. Az ve sık, orta boy, büyük ve çok büyük köpeklerin kemik ve eklemlerinin geliştiği büyüme dönemlerinin daha uzun olduğunu unutmayın. Bu nedenle daha da büyüme kadar uzun yürüyüşlere çıkmamaları veya belirli sporları yapmamaları gerekir. Aksine bu faaliyetlerin az ve sık olması tercih edil- edilmelidir. Oyuna zaman ayırın. Oyunlar bir köpeğin egzersizinin doğal bir parçasıdır ve psikolojik gelişimine yardımcı olur. Köpeğinize birkaç yönden faydalıdır. Onunla zaman geçirmiş olursanız olursunuz, bağlanmayı destekler, kilosunu kontrol altında tutar, zinde kalmasını sağlar ve kalp, damar ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Çevre. Bu konumuz bu. Yavru köpekler çevrelerini çok çabuk kavrar ve yaşadıkları herhangi bir olumsuz deneyiminin kalıcı etkisi olur. Yavru köpeğin davranışsal gelişiminde dört haftalık iken başlayan ve on dört haftalık olana kadar devam eden sosyalleşme dönemi dahil birkaç aşama vardır. Evet, korku dönemi bu sosyalleşme döneminin içindedir. Bu esnada meydana gelen herhangi bir travmanın kalıcı olumsuz sonuçları olabilir. Bu nedenle ilk günden itibaren yavru köpeğin çevre ile ilgili deneyimlerine dikkat etmek önem taşır.
Kendine ait bir yatağı olsun. Köşesine çekilebileceği ve kendini güvende hissedebileceği bir yatağı olmasına dikkat edin. Eğer arkadaşlar buna dikkat etmezseniz, uyarıcı bir dikkat etmezseniz arkadaşlar, köpek kendini yalnız hissedebilir ve köpeği aldığınız zaman annesinden ayrılıyor. Onun için gece bağırabilir. Köpeği rahat ettirecek şekilde uyutun. Rahat ettirin köpeğinizi. Uyarıcı bir çevre sağlayın. Örneğin gizlenmek için büyük bir karton kutu ve çi-, çiğnemek için kauçuk oyna-, oynayacaklar en gözde uyar, uyarılardandır. Tüm oyun zamanlarının gözetim altında geçirebilmesine dikkat etmek önemlidir. Evet. Yoruldum arkadaşlar anlatmaktan. Altında geçirilmesine dikkat etmek önemlidir. Yavru köpeğinizi yeni çevresine yavaş yavaş alıştırın. Şehirde yaşıyorsanız yavru köpeğinizi karşılaşmak zorunda kalacağı otomobil, yürüyen merdiven, asansör, tren, tramvay veya otobüs gibi şeylere yavaş yavaş alıştırmanız gerekli. Yalnız kalması için eğitin. Yavru köpek ara sıra yalnız kalmayı da öğrenmelidir. Diğer köpeklerle tanıştırın. Sosyalleşmelerine yardımcı olmak için yavru köpeklerin diğer köpeklerle ve diğer yavru köpeklerin diğer köpeklerle ve diğer hayvanlarla karşılaşması mümkün olduğunda aile gezilerine katılması gerekir. Dışarı çıkarın. Yavru köpeğinizi dışarı çıkarmak için beklemeyin. İki aylıktan itibaren çevresini keşfetmeye başlamalıdır. Beslenme olarak egzersiz olduğu gibi yavru köpeğinizin büyüdükçe beslenme ihtiyaçları da değişir. Başlangıçta yavru köpekler günde birkaç gün öğün isteyecek ve yavaş yavaş bir veya iki öğüne düşecektir. Aynı şekilde köpeğinizin boyutu ve ırkı bazı köpeklerin diğerlerine karşı farklı sindirim toleranslarına sahip olması nedeniyle beslenme egzersizi gereksinimlerini etkileyecektir. Köpekler her zaman suya erişebilmelidir ve onları aşırı beslememek önemlidir. Ne kadar beslememe, beslenmeleri gerektiğinde veya büyüme aşamalarının bu nasıl etkileyeceğinden emin değilseniz veteriner hekiminizden tavsiye isteyin. Veteriner hekiminiz optimal büyüme için rehberlik sağlayabilir. Obeziteye ve gelişen eklemlere aşırı yük binmesini önlemeye yardımcı kalacak yani olacak tavsiyeler verebilir.
Veteriner, veterinerinize sormadan arkadaşlar bir iş yapmayın. Kalırsa. He bu arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Köpeğinize bence hiç satın almaya gerek yok arkadaşlar. Para vermeye gerek yok. Daha doğrusu bunu da geçtim. Sahiplenin. Sokak hayvanlarını hayvanlarını sahiplenin arkadaşlar. Niye? Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar satın alacağınız köpeği illaki sahibi atacaktır büyük ihtimalle. Eğer bakamıyorsa. Ama arkadaşlar zaten sahiplenici, sahiplenirseniz bu köpek kaç yıldır belki sokakta olacak. Onun için köpek en azından bir sevgi duygusu yaşayabilir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İlk baştan dediğim gibi videomuza like ve abone atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz arkadaşlar.